Sevgili aslanlar, değişik bir Kasım ayına adım attık. Süper dolunayla beraber başladığımız bu Boğa burcundaki süper dolunay, kendi değerimiz, güvenli alanlarımız ve kazançlarımız, başarılara dair fırsatları yakalamayla ilgili bir başlangıç yaptık. Çok değişik bir Kasım ayı, karmik bir ay. Çünkü bu kadar e, jenerasyon gezegenlerin retro olduğu bir pozisyon, böylesine bir dinamikler gerçekten çok ilginç. Sınavlarla dolu, karmik etkiler söz konusu, ağızdan çıkanlara, eylemlere dikkat edilmesi gereken bir zaman diliminden geçiyoruz. Gerçekten hak edenin hak ettiğini bulacağı, bir verenin bin kazanacağı oluşumların hayatımızda sergileneceği bir dönem. Onun için zaten Süper Dolunay'ın daha önceki videosunda da e, deneyimlemiştim. Kendi gücünüzün farkına vardığınızda bu karmik oluşumları en doğru şekilde aşacaksınız sevgili aslanlar. Zaten gücün eline alıp bu karmadan gelen etkileri hallettiğinizde gerçekten sistemsel bir koyanın bin e, alacağı harika bir dönem. Şimdi tabii ki e, Merkür'ün e, retro pozisyonu önemli. Kasım sonuna kadar etkili bu retro pozisyonu. E, biz normalde Merkür retroyu diyorduk, işte bu burçta e, retroya girdi, şu tarihte çıkıyor. Ama Merkür retroya Yay burcunda girdi ve Yay burcu retrosuyla beraber Akrep burcuna geçti. İki burcu deneyimleyeceğiz. Yay burcu nasıl? Yay burcu enerjik, Jüpiter'in burcu, hareketli, neşelidir yaylar. Yay gibi birden hızlanacağımız bir Merkür retroya rağmen hız, çünkü Mars da yayda, hızlanacağımız bir Kasım ayı, ağır deneyimlerin karmik oluşumlarında ön plana çıkacağı bir Kasım ayı. E, sonrasında Merkür'ün yay pozisyonunda daha hızlı, hareketli koşturduğumuz bu dönemin sonunda Akrep Burcu'na geçişiyle beraber daha derin dönüşüm enerjisini barındıracak, daha gizemli, daha derin bir bakış, daha e, e, plütonik o dipteki duygu ve düşüncelere yöneleceğimiz bir retroyu hepimiz deneyimleyeceğiz. Şimdi retrolar önemlidir. Ret-, Merkür retroyu da ayrıca çekmekte e, belki şu an bir niyet koyalım, önemli. Retrolar, şimdi yıkılıyor ortalık. Kötü bir şey değil arkadaşlar. Retro fırsatları da getirir. Bu retroda, Merkür retroda Kasım ayında sevgili aslanlar, önünüzdeki gündeminiz nedir? Her aslan aynı da olamaz. Yani Benim hayatımla X şahsın hayatı aynı olabilir mi? Her aslanın şu an önünüzde deneyimlediğiniz ne? Şimdi bana yazanlar var. Bazısı e, iş hayatıyla ilgili sınavda, bazısı evliliğiyle, bazısı özel ilişkilerle. Hayatınızla ilgili bu Kasım ayında retro pozisyon size neleri getiriyor? Hangi adımları atmanızı istiyor? Hangi eylemlere dürtüsel çekiliyorsunuz? Merkür hangi sözleşme, anlaşma, nereye halletmeniz gerekiyor? Bu yakın ilişkiler, karmik yol arkadaşlarımız, anne baba kardeşleriniz, yakın çevreniz, sevgiliniz, okuldaysanız arkadaşlarınız, nelerle uğraşıyorsunuz bu Kasım ayı? Çok önemli. Bu retrodan gelenleri çözümlemek, gerçekten akrepteki bir Merkür retroyla içe dön, bir içe bak. Bırakın dışarıyı. Siz zaten ormanın kralısınız. İhtişamınız, güzelliğiniz, ışığınız var. Güneş aydınlatıyor sizi. Başkalarıyla sizi aşağı çekmek isteyen rakip ya da artık yıllarca hizmet etmeyen bir evlilik, uzun vadeli kendinize ait hissetmediğiniz bir flört ilişkileri mi? Yoksa belki de gerçekten e, dengede bir ilişkiyi Venüs teraziyle girdiğimiz Kasım ayında Venüs'ün Akrep Burcu yolculuğuna geçeceği bu dönemde yirmi Nis-, yirmi Kasım'da zaten bir yeni ay dene-, yeni ay deneyimleyeceğiz. Bu akrepsel etki de çok önemli. Derinden kendi gücünüzü keşfedeceğiniz Güneş, Güneş Akrep'te kendi karakter özelliklerinizi o derinlerden keşfedeceğiniz çok önemli bir zaman dilimi bu Kasım ayı. Şimdi Venüs terazi ile giriş yaptığınızda tüm sevgi ilişkilerinde her türlü iş olabilir, kariyer olabilir, evlilik, sevgili olabilir. Her türlü özel ilişkiler de dahil Venüs terazide denge. Zaten bu süper dolunayla beraber herkes bir denge arayışına girecek. Çünkü Boğa Venüs. E sonrasında Venüs'ün akrep yolculuğunda ki bu e, tutkulu bir birlikteliği de işaret ettiği için işte benim aşkım, benim hayatım, benim yuvam bu dördüncü evinizi etkileyecek ve beşi de etkileyen bir oluşumda e, işte sevginize dair daha zaten sahiplenir aslan, daha tutkulu tut-, tutunduğunuz bir dönem olabilir. Burada Merkür Retro'da neler önünüze çıkıyor, neleri halletmeniz gerekiyor tüm sevgi ilişkilerinde ya da evli ve yuva ile ilgili bir konunuz var. Venüs Akrep dördüncü evinizi de etkiliyor, köklerinizle ilgili. Nerede bir dönüşüm enerjisi var? Bu konularla ilgili dönüşümü gerçekten gelen noktaları işte Mars'ta yaydayken daha hızlı, daha Jüpiter etkisinde büyüten enerji, daha pozitif, o derin dönüşümü kendinizden başlayarak ortaya çıkarmanız önemli. İşte bu dördüncü evi etkilediği için ev değişiklikleri olabilir.
E, kariyer alanınızdaki başarılardan dolayı e, bu size kazançlar getirebilir. Yeni ev, yeni ya da hizmet etmeyen, şimdi orada Venüs Akrep'te sizi dönüştürecek evlere çekilebilirsiniz. Yani atıyorum e, bir sitede oturuyorsunuz, bahçeli ev, o derinde orayı isteyebilirsiniz. Ya da bahçeli ev değil de daha spor tarzında bir site isteyebilirsiniz. Size uygun ev değişimleri bu süreçte önemli. E, zaten e, yirmisinde bir yeni ay deneyimleyeceğiz. E, bu zamanda e, Jüpiter'in retro pozisyonu zaten e, onu hemen Kasım'ın <laughs> on birinde Merkür Retro ile beraber giriyoruz. Çünkü retro çok önemli. Jüpiter retro bir e, zaman yöneticisi. Jüpiter ve Satürn. İkisi de retroda. E, Satürn'le Neptün Koç burcuna bir geçmişti. Koçlar o ateş burcu bir o enerjiyi hissetti. Zaten çok sarsıldı koçlar. Yeniden şimdi balığa geçti. Balıkta ve retroda olunca, balık da karmanın son, e, zodyağın son burcu olduğu için, karmadan çıkış noktası olduğu için karmik tüm oluşumları bu Kasım ayında deneyimleyeceksiniz. E, dokuzuncu evi de temsil ettiği için sizin Satürn oraya yerleşmiş. İşte belki bir eğitimi yarım bıraktınız. dokuzuncu ev yüksek öğrenim olabilir. Önünüzde ise o sorumluluğu al ve eğitimi tamamla. E, yurt dışı ile ilgili bir gidiş ya da dönüş, yurt dışı kararları olabilir, yurt dışı bağlantılı işler olabilir. E, mahkemelerin sonucunda tazminatla ilgili oluşumlar olabilir. Bu noktalarla ilgili her aslan burcunun kendine özgü alanlarla ilgili karmik oluşumlar devreye girebilir. Satürn, Neptün retro, bir yandan Jüpiter retro, zaten sizin on ikinci evde. Karmadan gelen etkilerle beraber suyun enerjisini çok hissedeceksiniz. Bu dönem Jüpiter'de retrodayken, Satürn'de retrodayken bu bilinçaltı çalışmaları, ruhsal çalışmalar size çok iyi gelir sevgili aslanlar. Eğer kendiniz halledemiyorsanız, yani kendinizde meditasyon çalışmaları, ruhsal çalışmalar, namaz kılan aslanlar, meditasyon teknikleri, bu ruhsal çalışmalar bu dönem çok iyi gelir. Beceremiyorsanız, kendi başınıza yol alamayacak gibi başka bir boyuttaysa bu sıkıntılar, bir psikolog de- desteği de çok verimli gelecektir. Jüpiter zaten retro ile önünüze çıkaracaktır ama Jüpiter'in retrosu bile çok iyidir. Orada büyüten enerjiyi sizin hayatlarınıza yansıtacaktır. E, yirmisinde zaten Venüs Akrep yolculuğunda olacak. Merkür Akrep e, retroda. E, Güneşin akrebin, Güneşin akrep yolculuğu devam ederken e, bir de biz diyoruz ya Güneş Merkür'ün kalbinde. Eylemler karşısında yapılan her şeyin karşılığını bulacağı. E, sizin de dilek, hedef bu konudaki adımları bu akrep etkisinde, dönüşüm enerjisinde çok dikkatli adımlarınızı bu Kasım ayında atmanız önemli sevgili aslanlar. E, Jüpiter'in retro pozisyonu çok önemli. E, Satürn retro bu noktada ilerlerken e, ikisinin arasındaki açı, e, bizim üçgen dediğimiz açı, hayatınızla ilgili, deneyimlerle ilgili hangi alanlarda adım atıyorsanız bu uzun yıllara kalacak, kalıcılı bir enerji, kalıcı bir e, oluşum sergileyecek. İşte bir eğitim aldıysanız bu eğitim hayatınıza bayağı uzun yıllar, e, diyelim ki yarım kalmış eğitimi tamamladınız, bir kariyer alanı ile ilgili bir eğitime gittiniz. Bu uzun yıllarınıza kalacak. Çünkü Satürn, Satürn orada uzun bir vade verir, kalıcılık verir. Uzun yıllara kalacak, gerçekten büyüteceğiniz olasılıkları gündeminize getirebilir. Her aslan önüne bu ay ne çıkıyorsa bu kadar retrolar, hem jenerasyon gezegenleri retro hem kişisel e, Merkür gezegenimiz retro. E şimdi bir de Uranüs'ün Boğa burcu yolculuğundan e, geçiş yaparak ikizlere yerleşmişti. İkizler buna adapte oldu. Ben de bir ikizler olarak işte bunları çekiyoruz. Kendimiz bir şeyler yapıyoruz. Teknolojiyi yakaladık. Hava olduğu için hemen uyumlandık. E, Boğa burçları uzun bir süre bu etkideydi. Orayı terk edip ikizlere geçmişti. Ama şimdi yeniden Uranüs bu süper dolunayla beraber e, yeniden Boğa burcuna gerçek e, geri geldi ve retro. Bu da retro. Güven duygusu, kazançlarınız, e, Boğa çünkü Venüs'ü temsil eder. Venüsyen konularla ilgili yine halledilmesi gereken noktalar ön plana çıkacak. Bu da retroda. E, Uranüs'ün retrosu da zaten iyidir. E, siz değişiklik yapmasanız da Uranüs bu değişikliği hayatlarınıza getirecek. Sevgiye dair, güvene dair Uranüs Boğa'da. Bulunduğunuz noktada size e, iyi gelmeyen, belki değerinizi vermeyen ilişkilerle ilgili diyecek ki Uranüs bir bak buraya. Beceremiyor musunuz, o ilişki bitebilir. Sizin de on birinci evinizi etkilediği için size hizmet etmeyen, işte yıllardır belki var olduğunuz arkadaş ortamı ya da sosyal topluluklar, size hizmet etmeyen bir noktalarla ilgili sorunlar bu süreçte Kasım ayında ön plana çıkabilir.
Der ki bir bak boğa, değerine bak. Sen burada ne kadar ne yapıyorsun, hak ediyor musun? Bu tür noktalar on birinci evinizde sosyal çevrenizden gelebilir. Belki bir arkadaşlık içindesiniz, sorunlar oluyor ama fark etmediniz, önünüze çıkar. Eğer siz e, bu noktalarla ilgili e, Jüpiter'in Satürn'de açısını düşünerek kalıcı eylemler yapmadığınızda Uranüs ani bir gelişen olaylar olabilir. Belki bir kaos, belki bir sorun ve bu noktalarda kendiliğinden çözülebilir. Uranüs Boğa retroda, Jüpiter Yengeç retroda, Satürn Neptün retroda, Merkür retroda. Yani şu an Kasım ayı önünüze ne çıkıyorsa lütfen bunları çözümleyerek aralığa geçiş yapın. Çözümlemediğiniz noktasında yeniden bu sorunlar başka kişilerle, başka olaylarla, olasılıklarla ön plana çıkacaktır sevgili aslanlar. Bakalım size dair Kasım ayının genel etkisinde bize neler fısıldıyor evren. Oh. Ee, bazı konularla ilgili, e, Venüsyen konularla ilgili evlilik olabilir, çocuk, e, beşinci ev, çocukla ilgili planlar da devreye girebilir. Bununla ilgili de kendinize biraz zaman vermiş olabilirsiniz. E, Merkür Retro'yla çocuk kararları ya da çocuğunuzun eğitim kararları, e, bu devreler e, ön plana çıkabilir. Belki birçok aslan e, bekarsa, e, yalnızsa ilişkiye, e, bir birliktelik varsa evliliğe, evlilik varsa da bir çocuk planları devreye girebilir. Merkür Retro ile hayat planınızda ne çıkarıyorsa lütfen bunları görün ve üç ay içindeki bir sürede de karar vermeniz yönünde adımlar atabilirsiniz. İşte Kasım, Aralık, yeni yıldan sonra yeni planlar. Evet. E, Mars e, burada yayda, işte eylemler, hayatınız için adım atacağınız alanlar. Mars yay bu ay aslanlar zaten ateş, güneş, e, yayda o hareketli olduğu için hızlanmışsınızdır. Hayatınızla ilgili yeni adımlar, yeni gelişimler olabilir. Bu beşinci ev çok yeni ilişki hayatınıza getirebilir. Bakın biraz evvelki, bak bu kadar kartın arasından çıktı. Biraz evvelki beş, beşindeki süper dolunayın aynı kartını çektim. Çünkü Venüs Akrep dördüncü ev, ev değişiklikleri. Kendinizi dönüştürecek evlere yöneleceksiniz sevgili aslanlar. E, bu Kasım ayıyla da planlar alınıp bu Kasım Aralık yeni yıla da sarkabilir bu olasılık, Olasılıklar. Çünkü şimdi bak bunu neden yapıyorum? Bazı olumsuz yorumlar da geliyor bana. Yanlış konuştu. İşte e, onu dememeliydi, bunu demeliydi. Şimdi arkadaşlar ben bir ikizlerim ve yükselen terazi. Burada bunu konuşurken şimdi bunu görüyorum ya, bir ikiz beni anlar. Siz beni dinleyene kadar benim kafada yıldızı görüyorum. O aslanların şifalanacağı bir dönem diyorum. Şif, haritaya bakıyorum. Yani ben bir kelime <laughs> konuşurken benim zihin beş tane değil belki elli tane olasılıklara gidiyor. Doğal olarak zihnimdeki düşüncelere bakayım derken <laughs> bazen de dilim şaşabiliyor. Bunun için özür diliyorum ama ben normal şey değilim yani. Bu bir tiyatro oyunu gibi eğitim almadım. Ben bir arkadaşınızın, bir ruhsal kardeşinizin, bazılarının ablasıyım. Yani burada haritada gördüklerimi size samimi bir şekilde iletiyorum. Dilim sürçebilir, bunun için kusuruma bakmayın. Ama şimdi bunu gördüm mesela, hemen e, aklıma bana yazan birkaç arkadaş var. Yani çok da belirgin aynı şeyleri yazdıkları için biliyorum. Ah diyorum hemen bak aslanların e, ev ve yuva konuları, evliliklerinde bak şifalanma var. Hemen oraya gidiyor. Bazen işte zihnim e, çok farklı. Şimdi hani bir ikiz anlayabilir. Ben şimdi burada konuşurken orayı görürüm, orada onu dinlerim, burada telefona bakarım, burada. Yani bir ikize yetişmek çok zordur zihin yapısı olarak da. Sizi orada bırakır, bir şey konuşurum bir arkadaşla. Benim zihin, yani benle konuşan, sohbet eden arkadaşlar beni bilir. Var benim de burada arkadaşlarım takip ediyor. Sohbeti bir <laughs> yerden alırım, bambaşka bir yere getiririm. Artık birbirimize alışacağız. Ee, onun için e, diller sürçebilir, kusuruma bakmayın. Ama ne olursa olsun. Bu kart var ya, şahane. Şahane bir kart. Hayatınızda retroların getirdiği noktaları efendi gibi ciddiyetle ah çözüp, adım atıp, karar alıp, çözüp bir bununla ilgili bir sistem, sen evrene böyle bir taş atıp bir dinamik, ben de buradayım bak varım. Çünkü bu e, Kasım ayı ve bu retrolar insanları da böyle bir eleyecek. Gerçekten hayatı için karar verip adımlar atan sistem seçecek, tıkır tıkır elenecek. İşte bir hayır, bir hayır yapır, bir sadaka yapıp bir, bir koyan bin alacak. Bir yanlış yapan cezalanacak. Onun için söylemlere dikkat, hareketlere dikkat, kalp kırmadan, öfkelenmeden. Merkür retro, retrodaki sorunları çözün gelenleri. Venüs akrep, sevgi ilişkilerinde dönüşümler, ev değişiklikleri, işte Mars yay gibi daha hareketli yürüyeceğiz. Ama hangi alanlar varsa sevgili aslanlar, birçok alanda Şifalanma zamanları. Harika bir kart çıktı. Başka bir şey çekmeme gerek yok. Güzel karmik açılımların olduğu güzel bir, o çok fazla konuşmuşum, Kasım ayı olsun. Sevgiyle kalın güzel aslanlar. Canım aslanlar, çok seviyorum sizleri.